Çocuk gibi yaşayan çocuklar istiyorum ben ülkemde de. Okuyan, okula giden, materyal ihtiyaçları değil, sevgi gören, dinlenen. Çocuklar anlatıyorlar, dinlenmek istiyorlar. Dinlenmiyor çocuklar. Onun seviyesine inmiyoruz büyükler olarak. İn seviyesine, dinlenmek istiyorlar. Hayallerini anlatıyorlar. Evdeki, o yüzden geliyor bana kardeşim olduğunu söylüyor. Benim ablam şuraya gittiği söylüyor. Benim babam işte şuraya işçi olarak gittiği. Bunları anlatıyor çocuk. Dinlenmek istiyor.
Küçüklüğünden beri belliydi böyle bir şey olacağını. Küçük millet başka bir yere giderken çocuklarına oyuncak koyarlardı. Biz kitap koyuyorduk. Küçücük çantasına, şöyle küçük çantası var. Bir tane de şeyi vardı, bebeği. Bir fatoşu vardı. Onu da koyardı içine. Gittiğimiz yerde bir köşede oturur, o kitaplara bakar, onlarla oynar. Kimseye zararı olmayan, çok öyle şeyli bir çocuktu. Hanım hanımcık bir çocuktu benim kızım.
Ben okumayı çok seven bir çocuktum. Küçükken bile kitaplarım benim için çok değerliydi. Hep böyle onları yanımda taşırdım. Kimsenin almasına izin vermezdim. Yani hep kitap benim için, yani okula gitmeden önce bile her zaman çok değerli bir şeydi. Yani ablam okula gidiyor. Çok özeniyorum. Onun böyle okula gitmesi, işte ona yeni çanta alınıyor, bir şeyler alınıyor. Hep böyle ablamın okuldan gelmesini beklerdim. Onun okula gitmesi beni çok heyecanlandırdı. Hep kitaplar benim için çok özel. Okumak, kitaplar ayrı bir yerdeydi. Annemin enerjisine çok inanıyorum. Duasına çok inanıyorum. Çünkü şimdi şimdi daha yeni 3-5 senedir anlıyorum. O yaptığı mücadelenin altında yatan kısmı çok iyi anlayabiliyorum. Belki okusaydı nerelere gelecek bir kadın. Müthiş bir zeka. Kimseye muhtaç olmayalım diye okutmanın peşine düşen biri.
Ben çok okumak isterdim. Ama bizim o zamanımızda o kadardı. Yani ilk öğretim o kadar. Ama ben çocuklarımı okutacağım dedim, direndim. Abim vardı rahmetli. Dedi ki babaları öldüğü zaman sen dedi geliyorsun, gidiyoruz biz. İstanbul'dan gidiyoruz, ben Bilecikliyim. Yok dedim, ben gelmiyorum.
Yani hayatınızın %100'ü işte anne babanız, kardeşiniz, ablanız. O yüzdelikten büyük bir kısım çıktığı zaman alt üst oluyorsunuz. Hani bu noktada zaten en şükrettiğim şey böyle bir annenin ve böyle bir babanın evladı olmak. Annem çok...
Bunun olacağını biliyordum ben de. Şimdi bu kadar okumayı seviyoruz, başarılıyız. Birden çok büyük bir maddi zorluk da girdi işin içine. Kala kaldık. Sıfır. Yani sıfırın da dibi.
Dedi ki burada perişan olacağınız iki tane kız çocuğu, nasıl zapt edeceğim bunları, nasıl bakacağım burada. Bir şey olursa o zaman konuşuruz dedim sizle. Allah'a şükür hiç de bir şey olmadı çocuklarıma. Ben de gençtim kızım o zaman. Gençtim ama 3 tane kız biz yürüttük.
Elimde sadece okumak vardı. Kurtulabileceğim. Ve annemin o yani bizi okutmak için yaşadığı o zorluklar, o 2 sene yaşadıklarım şu an önümdeki 25 seneye yayıldı. Bir simitle günümü geçirdim biliyorum. Çok zordu. Yani bu kadar hani zorlukları bildikten sonra ya bir şeyleri yapmaya çalışan insanlara sonraki yaşlarda ben biliyorum nasıl bir zorluktan geçtiğini. Bak ben yardımcı olacağım demek belki bir yerlerde gönüllülük demeyeyim ama yanındayım. Bak ben destek olacağım. Çünkü bana zamanında destek oldular okumam için.
Oğlum çayını iç.
Sen ona hayranlıkla bakıyorsun o konuşurken. O da sana hayranlıkla bakıyor sen konuşurken.
Ben anneme hiç bakmadım. Anneme baktım ama ağlayacaktım çünkü. Üniversitenin son senesi, o zaman bu sosyal medya araçları bu kadar gelişmiş değil. Bir arkadaşım bana dedi ki Erzan, Van'da bir okul var, bir köy okulu var ve kütüphanesi yok dedi. Tamam dedim ya, elimizde toparlarız bir şeyler. Ben bütün listemdeki herkese mesaj attım. Dedim ki arkadaşlar böyle böyle bir okulda bir şey var. Kitap topluyoruz. Göndermek isteyen bana göndersin. Öyle bir kitap geldi ki yani biz normalde bir okula 3 koli falan gönderirsiniz. Bir kitap geldi. Yani bizim bu salonun, olduğumuz alanın yani herhalde 20 metrekareyi kaplayacak koli. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Tamam dedim, bu bir okula gitmeyecek. 3 okula göndeririz, 4 okula göndeririz. Neyse. Bunu taksim edeceğiz bir şekilde. Ayırdım hepsine, tek tek oturdum. Bütün kitapları ayırdım. Hani belki araya karışmış olabilir. Çocuklar için anlam ifade etmeyen kitaplar olabilir. Onların hepsini ayırdım. Geri kalan hepsini Van'a gönderdik. Van'da diğer 3 tane okula da gönderdik. Sonra ziyaret ettim ben o okulları. Onların o heyecanını görünce zaten dedim ki bu muazzam bir iş. Yani bir kitaplı bir çocuğun benim hayatım nasıl değişiyorsa onunki de değişebilir. Görmek, belki o 100 çocuğun, 1000 çocuğun içinde onunu alabilmek muazzam. Onu görünce dedim ki ben bu işi devam edeceğim. Diğer arkadaşım hani devam edemedi kendi durumundan dolayı. Ben bunu bayağı sosyal sorumluluk projesine dönüştürmeye karar verdim ve bir kitap bir gelecek ortaya çıktı böyle.
Dernek şimdi Erzan diyor ki anne diyor bir yer bulacağım. Kadıköy'de mi bulurum artık caddede mi bulurum, yer ayırıyor. Dedim kızım o hayırlısı neyse. Bana sordu anne yapayım mı açalım mı, açalım. Tamam dedik. Ama dedim kızım gece gidersin gündüz gidersin, ben nereden bulacağım seni Kadıköy'de?
Anne dedim, ben artık bu bir kitap bir geleceği projeden çıkaracağım. Çünkü bir şeyler yapmak istiyorsanız işin içine maddiyat giriyor. Yani elden tabii ki para ya da başka bir şey alamazsınız. Ama daha fazla çocuğa ulaşmak için ben ne yapabilirim dedim. Dernek kuracağım yani. Ne diyorsun dedim.
Tamam dedi. Biz bir hafta içinde derneği kurduk. Arkadaşlarıma söyledim. LÖSEV'de beraber böyle 10 kişilik muazzam bir gönüllü grubumuz var. Arkadaşlar dedim ben böyle bir yola çıkıyorum. Var mısınız dedim. Pat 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 hepsi varız. Hemen tüzüğü yaz. Ben yazdım tüzüğü. Hepsi geldi, imzalarını attılar. Derneği bir hafta içinde kurduk. O zamana kadar sanıyorum yanlış olmasın 250 zaten 250'den fazla köy okulunda okuyan öğrencilere destek olmuştuk biz. Ben bütün öğretmenlerime iletişimde olduğum, öğretmenler benim arkadaşım gibi böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bundan sonra daha fazla çocuğa ya da atandığınız yerde bize diğer arkadaşlarınıza da söyleyin böyle bir artık bir derneğimiz var dedim. Allah yüzüm kara çıkarmasın, böyle de devam eder inşallah. 4 senedir böyleyiz. Annem onursal başkanımız. <laughs> Kuntinim. Derneğin ofisini bulan da annemdir.
O gün indik, çocuğu gezdirmeye indirdim ben torunu. İndik aşağıya, bir baktıysak dükkan, bir tane dükkan boş, kiralık yazıyor. Hemen dedim Erzan, Erzan da bir yerdeydi. Bankada mıydı, dışarıda mıydı? Erzan koş dedim, bir yer bulduk. Hemen araştırdım, orada bir tane de şey var bizim komşu. Geçiyor, dedim komşu burası dedim boş, kiralık mı? Kiralık dedi. O da emlakçı. Hemen dedim ki gel Erzan koş gel buraya. Hemen geldi. Çıktık yukarıya, konuştuk. İşte işimiz rast gitti kızım. Anında hemen şeyimizi de bulduk. Hadi arkadaşları falan herkes geldi. Allah razı olsun onlardan da. Her şeyleri toparladılar, yaptılar, yıktılar, temizlediler, şey yaptılar, dekorasyon, dekorasyon bir şeyler yaptılar. Şimdi 4 senedir artık buradan çıktı. Burası nasıl bir şeydi biliyor musun? Tepeleme koliler. Ama şimdi oraya götürüyoruz her şeyimizi. Orada şey yapıyoruz, koliliyoruz.
Şimdi 450'den fazla köy okuluna desteğimiz var. Hala da devam ediyor. Ziyaretlerimiz devam ediyor. Ziyaretimiz şöyle, çocukların hayallerini dinleme. Hayalleri beni şaşırtıyor. Şaşırtması hoşuma gidiyor çünkü diyorum ki kitabı okuyor bu çocuk. Bir şeyler öğreniyor. Umudumu tazeliyor mesela çocuklarla bir araya gelmek. Biz bazen oturduğumuz yerden büyük şehirlerde çok böyle haberler çok maruz kalıyoruz. Umutsuz. Dünyadan umudumuzu kesiyoruz. Lanet olsun. Ben çok diyorum mesela bunu. Çocuklarla konuştuğum zaman o gidiyor bende.
Kütahya'ya gittik kızımla arkadaşlar. Ay nasıl bir karşılandık orada biliyor musun? Sanki Cumhurbaşkanı geliyor. O çocuklar nasıl koştular biz geliyoruz diye, anneler yemekler yapmışlar, börekler, çörekler. Yani çok onu unutamıyorum. Hala böyle otururken aklıma geliyor. O çocukların yapmışı. Biz gelirken o çocukların koşup da arabanın arkasında koşmaları. Çok değişik şeyler gördük Miraç Erzan'ın yüzünden.
Hayal çantam benim çantam. Küçükken anlattığım kitaplarım, her yere götürdüğüm oyuncaklarım, kalemlerim. Hep bunu ben böyle bir çantam vardı. Onun içine koyardım. Götürürdüm. Bu Şubat depremlerinde de en hızlı çocuklara nasıl ulaşabiliriz? Bir, bu bizim aklımıza geldi. Bir de maalesef hiçbir şeyleri kalmadı.
çocukların. Kendilerine ait hissedebilecekleri bir şey olsun. Ona sarılsınlar. Onunla o travmatik dönemde onlarla belki iyileşebilirler. Gene kitapların bu iyileştirici gücünü öncü alarak aslında çocukları biraz o dehşet durumdan maalesef oradan biraz uzaklaştırabilmek için hayal çantaları hazırladık. Hayal çantaları içinde çok farklı materyaller de var. Hayal güçlerini geliştirebilecekleri. Sadece işte kalemi, kitabı, defteri değil. Benim zaten meraklısı olduğum küre var. Atıyorum oynayabilecekleri, el becerilerini geliştirebilecekleri oyuncaklar var. Şırnak İdil'de bir okula gitmiştim. Hayal çantamı götürmüştüm. Orada bir öğrenci gene beni durdurup şey demişti. Ezo abla çok güzel hayal çantam ama mesela şey olsaydı daha iyi olurdu. İşte bahçede ben mesela yaprakları, böcekleri izlemeyi çok seviyorum. Böyle bir şey olsun, büyüteç olsun da ben ona bir bakayım. Tamam dedim. Hemen ondan sonra hayal çantam içine büyüteç de geldi. Çocuklarla beraber büyüyor. Böyle böyle işte onu beğendiniz mi, bunu beğendiniz mi? Böyle büyüyor hayal çantam. Hadi görüşürüz. Bol bol kitap okuyun, tamam mı? Resimler yapın. Aa sen de.
Erzan onları açar, tek tek sayar, bilmem. Ben bazı yanlış koyuyorum. Orayı boşaltır, hepsini sayar sayar koyar işte kalemidir, silgisidir, bilmem nesidir. Her şeyi çok güzel yapar, muntazam yapar. Bir de bakar yani noksanı var mı diye. Çok da inattır ha, kuralcıdır. Her şeyi en güzelini yapar. Ondan sonra da kardeşlerine gönderir Anadolu'ya.
Bir dağ köyü. Oraya gittiğimizde işte çocuklara böyle bizi bekliyorlardı zaten. Oturduk konuştuk işte. Hayalleriniz ne dedim. Hani ben şimdi buraya bir uçak indirsem siz nereye gitmek istersiniz demiştik. Bu demişti ki Muş'un merkezine gitmek istiyorum. Yok dedim, bak uçak getireceğim, hani dünyanın her tarafına gidebilirsin. O sadece böyle merkeze gitmek istemişti.
Yazık oraya bile gitmemiş.
O kaldı aklımda. Seneler önce sanıyorum Ordu'da ben bir sürü kitap göndermişim ve mektuplaştık biz o okulla. Onlar yazdı, ben yazdım. Onlar yazdı, ben yazdım. Sonra tabii ki hani diğer okullar falan derken araya zaman girdi. Bir gün bir mesaj bana. Erzan abla merhaba, ben Züleyha. Ordu'dan öğrencim. Yani bize destek olmuştun, hatırlar mısın? Hatırlıyorum dedim tabii ki. Ben öğretmen oldum. Iğdır'a atandım. Şimdi kendi öğrencilerim var. Kendi öğrencilerimle senin derneğine hayal çantamı hazırlamak istiyoruz. Bu yani bu çok şey bir şey. Hep de anlatırım. Muazzam bir şey. Yani çok böyle uzun 15 senedir devam ediyor bir kitap gelecek. Ama mesela ben Züleyha, Zeynep, Ahmet, Mehmet kimse var. Geri dönüş var. Demek ki okumuş, hayallerinin peşinden gitmiş. Öğretmen oldum diyor. Kendim okuyorum diyor. Okudum. Ailem sen geldiğin zaman konuşmanı hatırlıyorlar dedi ve beni okuttular dedi. Devam etti. Şimdi Iğdır'da kendi öğrencileri bana mektuplar yazdılar. Ben o mektupları Hatta hayal çantamda deprem bölgesindeki çocuklara götürdüm. Muazzam bir şey. Yani muazzam bir bağ. Ben kendi hissettiğimi söylemeyeceğim. Çünkü hissettiğimin tam bir kelime olarak karşılığını bulamıyorum. Yani bulsam sanki böyle yani çok ego bir yerden söylemek de istemiyorum ama yani duygusal olarak bir karşılığı yok gibi geliyor bana. Çok mutlu oluyorsunuz. Çünkü karşınızdakinin o mutluluğunu görüyorsunuz. Çünkü çocuk mutluluğu o. Karşınızdaki muazzam tatlı, berrak bir zihin var orada. Berrak bir hayal gücü var. Siz ona bir ufacık bir damla akıtabiliyorsan o berrak bir zihni ne ala. Bana yapılan yatırım bir cumhuriyet yatırımıdır. Ben de bu yatırımı alıp benden sonraki nesillere aktarabiliyorsam ne ala. Bunu yapacağım ve ömrümün sonuna kadar da yapmak istiyorum bunu. Çünkü ben şu an sizin karşınızda oturup bunları söyleyebiliyorsam Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet sayesinde, onun kurduğu devletin bana verdiği imkanlar sayesinde okudum. Burada oturuyorsam, bir yerlere gidiyorsam, o çocuklarla konuşabiliyorsam onun sayesindedir. Ben de bunu elimden geldiği kadarıyla birilerine anlatabilirsem ne ala. Tek hayalim bu.
Erzuşum benim, yavrum benim. Ermeni diyorum ben ona, biliyorsunuz mu? <laughs> İsmi de o. Şimdi geliyor bana kapıyı şey yapıyor. Kuntin diyor bana.
Neden Kunti?
Bana kuntin diyor. Ne bileyim niye? Herkes de kuntin diyor bana.
Ben de öyle biliyorum.
Ben de Ermeni diyorum içeride sesim. Ya namazda oluyorum ya bir şey. Öyle bizim kuntin Ermeni. Babası derdi Ermeni. Ermeni derdi babası da. Ay.